Nefs Mertebeleri altıncı Bölüm. Nefsi Marziye. Sahibinden Allah'ın razı olduğu nefs. Zihnimizi kapatan perdeleri bir bir kaldırarak tamamen arındığımız ve bir çocuk saflığı ile yaşamaya başladığımızda Allah bizden razı olur ve pineal bez çalışmaya başlar. Dopamin ve serotonin kimyasalları salgılayarak kendimizi iyi hissetmemizi sağlayan epifiz bezimizdeki gene Tanrı geni diyenler var. Doktor Hamer, insan D N A'sındaki Tanrı dizinini tespit ettiğini iddia eder. Tanrı'nın evi veya ruhun bedene giriş çıkış kapısı diyebileceğimiz pineal bez, evrenin sırrını içinde taşır. Her şeyi gören göz anlamına gelen pineal beze üçüncü göz de denir ve ışık saçan bu bez ışığı yapısında barındırır. Kullanılmadığında körelen pineal bez, fiziksel dünya ile manevi alemler ve yüksek frekanslar arasında bağ kurar. Tüm sır bu bezde saklıdır. Mutluluğun ve hakikatin gizi bu bezdedir. Sonsuz yaşamın kapısını aralayan pineal bezimiz çalışmaya başladığında kapalı perdeler açılır, görünmeyeni görmeye, bilinmeyeni bilmeye başlarız. Bu aşamaya ulaştığımızda alemlerin içimizde düğülü bükülü olduğunu, alemin kendisi olduğumuzu ve tüm bu alemin yarattığımız metaforlar yoluyla bize hizmet ettiğini tam olarak fark ederiz. Bu mertebeye gelen kişi için iyi kötü, doğru yanlış, negatif pozitif, melek şeytan yoktur. Her şeyin bir olduğunu ve bütüne hizmet ettiğini kavrar. İlahi sistemin şifrelerini çözer. Nasrettin Hoca'nın hikayesi tam da bu mertebeyi vurgular. Nasrettin Hoca kadılık yaparken bir gün bir ahbabı burnundan soluyarak gelmiş. Hasmı için söylemediğini bırakmamış. Sonra hocam Allah aşkına söyle demiş, haklı değil miyim? Hoca ne yapsın, haklısın demiş. Ahbabı sinirleri yatışmış olarak gitmiş. Onun hemen arkasından hasmı gelmiş. Bu defa da o başlamış atıp tutmaya. Yok bana şöyle, yok böyle yaptı demeye. O da hocaya sormuş, haklı değil miyim? Hoca, vallahi çok haklısın demiş. Adam da sakinleşerek gitmiş. Tüm bunlara tanık olan hocanın karısı bile bu işe şaşırmış kalmış. Senin kadılığında bir garip hoca efendi. İkisine de sen haklısın dedin. Hiç öyle şey olur mu? Nasrettin Hoca hanımının yüzüne bakıp, hatun demiş, sen de haklısın.
Duygu ve düşüncelerimizi kontrol ederek zihin ve beden kalıplarından kurtulmayı başardığımızda, yani ben demekten vazgeçtiğimizde akla sevgi akmaya başlar. Akıl aydınlanır ve nurani akıl devreye girer. Nurani akıl sevgidir ve aklın ışımasını sağlayan hakikattir. Her şeyde kendini gören, kendinde her şeyi görmeye başlayan kişi için ikilik ortadan kalkar. Bu durum varlığın en güzel titreşimine, yaratılışın kalbine, hakikate ulaşmaktır. Bu aşamaya ait duygular frekans haritasında harmoni, mutluluk, takdir, sevgi, bilginin gücü olarak sıralanmış. Bu mertebeye yükselen kişi ikiliği fark ederek bütünsel bir bakış açısı kazandığı için kurban psikolojisinden özgürleşmiştir. Haz ve tatmin arayışı tamamen bitmiştir. Çünkü nefsani dürtülerin vereceği bağımlılığı anlayacak bilgeliğe sahiptir. Tutunduğu, direnç gösterdiği her şeyi bırakır, vazgeçer ve akışa uyumlanarak hayatı okuyarak yaşamaya başlar. Olayları kişiselleştirmeden analiz eder, objektiftir. Olumlu duygu ve düşüncelere odaklanarak yaşamını yönetir. Hayatının kontrolü kendi ellerindedir ve etki tepki yasasından etkilenmez. Olumsuz durumların arkasındaki öğretiyi görür ve direkt pozitife yönelerek kaosu bilgece yönetir. Bağlantıları görerek neden sonuç ilişkisi kurar. İlahi adalete uygun bir yaşam sürerken çevresini aydınlatmaya özen gösterir ve edindiği bilgeliği hiçbir karşılık gözetmeden toplumsal bilincin yükselmesi için cömertçe paylaşır. Onun işiten kulağı olurum, gören gözü olurum, konuşan lisanı olurum, yürüyen ayağı olurum. Benimle işitir, benimle görür, benimle konuşur, benimle tutar ve benimle yürür hadisi bu mertebeyi anlatır. Bu aşamada da oldukça zorlayıcı sınavlar yaşanabilir. Ancak tüm zorluklara rağmen Allah'tan razı olmaya devam eder ve her şerde bir hayır vardır diyerek Allah'ın ipine sıkı sıkı tutunuruz. İşte bu koşulsuz bağlılık ve sevgi görünmeyen alemle aramızdaki perdeleri kaldırır ve bilgi akmaya başlar. Bu aşamanın başlangıcında arınma ihtiyacı ile nedensiz gözyaşları dökebilir, alnın ortasında kaşıntı ve basınç hissedebilir, aynaya baktığımızda o alanda bir gölge görebilirsiniz. İnsan gelişebilmek ve dönüşebilmek için yaşar. Yaşam enerjisi ile ne kadar doluysak hücrelerimiz o kadar çok titreşir ve bu yaşama bağlılık, yaşam sevgisi ölümü yener. Hücrelerimizin frekansı yükseldikçe yaşlanma yavaşlar.
İlahi sistem ile aramızda bir akış bağlantısı var ve bu bağlantının derecesi nefs mertebemize göre değişir. Nefs mertebelerinde yükseldikçe bağlantının kalitesi yükselir. Kalite yükseldikçe de kurulan bağlantı daha net ve berrak bir hale gelir. Modem ile telefon arasındaki bağlantı gibi. Yeni bir gerçekliğe adım atmak üzere birlik ve beraberlik yolunda sevgi ile ilerliyoruz. Sevgi ile atan kalpler ve bilinçlilik hali çoğaldıkça yayılan enerji, bütünün titreşimini etkilemeye ve değiştirmeye başlar. Nefs-i marziye mertebesinde bulunanlar ise çok geniş bir alanı etkileyecek frekansa sahip oldukları için bu dönüşüme büyük bir katkı sağlar. Titreşiminiz kimlerle eşleşiyor? Kimlerle dans ederek gerçekliği etkiliyorsunuz? Titreşiminiz korku ile mi, sevgi ile mi eşleşiyor? Dikkatlice gözlemleyin. Korkunun tuzaklarına düşmeyelim. Korku ayrıştırarak negatif enerjiyi besler. Korku yayan aydınlar ise farkında olmadan ikiliğe hizmet eder. Gelecek henüz yazılmadı. Geleceği kimse bilemez. Yaydığımız titreşim ile geleceği gün be gün inşa eden toplumsal bilinçtir. Toplumsal bilinci oluşturan her bir bireydir. Benim, sensin, komşumuz, akrabalarımız, politikacılar, sanatçılar, iyiler, kötüler hep birlikte toplumsal bilinci oluştururuz. Her birimizin biricik ve özel olduğunu, bütüne katkı sağladığımızı, hep birlikte bütünü oluşturduğumuzu unutmayalım. Kendimize karşı dürüst olalım ve deneyimlemek istediğimiz gerçekliği yaratalım. Hepimizin özünde sevgi var ve her birimiz sevginin peşinden koşuyoruz. Ben sevginin kazanacağına kalpten inanıyorum. Tek yapmamız gereken korkunun tuzaklarına düşmeden sevgiyi seçmek. Sevgi ile titreşerek sevgiyi büyütmek. Sevgi büyüdükçe öyle güçlü bir hale gelir ki önünde hiçbir engel duramaz. Hud suresi elli yedinci ayette Rabbim her şeyi koruyup gözetendir der. Korunup kollandığımıza inanarak teslim olmak ve başımıza her ne gelirse gelsin, olması gerektiği için olduğuna inanmak bizi rahatlatır. Nefs-i marziye mertebesinde kabule geçilmiştir. Tam bir teslimiyet hali söz konusudur ve kişi ilahi sistem ile birlik ve bütünlük halindedir. Allah işiten ve bilendir. Hucurat Suresi bir. Kadim öğretiler, ilahi dinler ve bilim aynı şeyleri farklı şekillerde dile getirir. Şükretmek panzehirdir, kahrı lütfa çevirir diyen Mevlana.
Bazen kaybedişler gerçekte bir kazanışın başlangıcıdır. Sen umudunu kaybetme, güneş battıysa yarın doğacaktır diyen Şems. Baktığın şeylere bakış açını değiştirdiğinde baktığın şeyler değişir diyen Sun Tzu. Hiçbir şey tesadüfen gerçekleşmiyor. Her şey bir plan dahilindedir diyen Platon. Hep aynı şeyi anlatır, hakikati. Çünkü hakikat tektir.